Aa, Selin, sen de bir bak istersen. Ha?
Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Rica ederim. De daha güzel olabilirdi. Ama işte zaman yoktu, acele oldu biliyorsun. Ablacığım, artık biraz sakin olur musun lütfen? Bak bitti dediğin her şey yeniden başlıyor şu anda.
Ya bir aksilik çıkarsa?
Ya çıkmayacak bir aksilik falan deyip durma ya. Çıkmayacak. Birkaç saate bu odanın sahibi prensesimiz kucağımızda olacak.
Hı hı.
Ya ne bileyim ya ararlarsa sizden daha uygun bir aile bulduk derlerse?
Sizden daha uygun bir aile bulma şansları var mı sence tatlım? Yok. Bu böyle işte. Her işte bir şey arıyor illa. Sakin ol biraz, sakin ol.
Hadi çıkalım mı? Geç kalacağız gibi.
Bak çıkalım mı deyince bile şurama öküz oturdu yemin ederim.
Tamam, öküz otursun ama sen kalk tamam mı? Hadi, hadi, hadi yeğenimi alın gelin hadi.
Mesaj geldi kurumdan. Bizi bekliyorlar.
Tolga, yani bu evlat edinme fikri çok iyi oldu gerçekten.
Ya henüz evlat edinemiyoruz 5 yıllık evli olmadığımız için.
Ne olacak peki?
Koruyucu ailesi olacağız bebeğin.
Yani tabii sonrasında evlat edineceğiz.
Evet, ya önce şunu bir sağ salim atlatalım, bir başarabilelim de.
Hadi, hadi yeğenimi alın gelin hadi.
Çok heyecanlısınız değil mi?
Bence hiç sormayın, biz akşamdan beri böyle kafayı yedik.
Neden hala gelmediler? Ya iyi değil mi? Bebeğimiz iyi, her şey yolunda.
İyi bir tanem, her şey yolunda. Sakin ol.
Açıkçası sizi böyle görmek içimi rahatlattı. Belli ki ikiniz de harika birer ebeveyn olacaksınız.
Umarım. Umarım çok iyi bir anne olmayı başarabilirim.
Çok iyi bir anne olacaksın.
Hadi.
Biz geldik annesi.
Bebeğim. Kızım.
Selin...
Benim güzel kızım. Oh. Bir tanem hoş geldin. Hoş geldin. Bak burada kim var? Burada baba var.
Gel bakalım sen. Babaya gel bakalım, ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Oh, mis gibi kokuyor, mis gibi kokuyorsun. Sen çok güzelsin. Pişt, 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 pişt. Bebeğim. Pişt.
Can, dayını özledin mi sen? Özledim annem. Evet, dayımı çok özledim.
Yani sen tamam diyorsan bence başlayabiliriz inşaata.
Benim şu anlık gördüğüm bir sıkıntı yok. Ama ben bugün gidip bir arsaya bakacağım.
Tamam.
Hatta mimarla birlikte gideriz diye düşündüm.
Tamam, çok güzel olur. Zaten yanına uğrayacaktı bugün.
Ha tamam, süper. Tamamdır.
Hadi bakalım ya Ozan.
Kahraman bir de şu benim hazırladığım şantiye ekibinin listesi. Sen bunu bir incele. Bir bak istersen uygun görmediklerini.
Valla senin için uygunsa benim için problem yok. Tamamdır. Ya kimler <laughs> gelmiş, kimler benim canlarım.
Biz geldik. Bakın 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 kim gelmiş
Oli.
Yani ya benim canlarım gelmiş.
bakın.
Oli hoş geldin.
Hoş buldum.
Can, dayıcığım, dayısının yakışıklısı. Ellere bak, ellere, ellere bak, ellere. Oy, oy.
Can'a dedim ki bugün dayının ilk iş günü. O dedi ki anne ne yapmamız gerekiyor o zaman? Dedim ki ona hemen adettence oğlum tatlı almamız lazım. Hemen gitti aldı.
Oy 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 oy. Siz böyle konuşuyorsunuz bayağı yani sorulu cevap.
Tabii canım, sohbet, muhabbet, dedikodu.
Hayırlı olsun.
Bakalım ne almış ya bize.
Teşekkür ederim.
Heh. Oo.
Şöbiyet en sevdiğim.
Abi ben de benim en sevdiğim diye aldın zannettim.
Onu da bilirim. Tek taşla iki kuş vurayım dedim. Buyurun afiyet olsun.
Tamam, hemen arayayım servis etsinler.
Hayır. Şöbiyet elle yenir kahraman. Abi gösterir misin?
Bir saniye, bir saniye.
Sen de yer misin?
Şöyle.
Sen de yer misin? Yemezsin annem.
Abi sen de çeviriyoruz.
Çevir. He?
Hadi bakalım. Afiyet olsun.
Şöyle. <laughs> Tersten şöyle.
Ne yapıyor o?
Ne yapsın? Uslu uslu oturuyor babası. Uslu uslu duruyor bizimle.
Selin kasis var.
Ay tamam hayatım, tuttum sıkıca.
Kasis var. Sıkı tutunun.
Uçuyoruz. Aşkım biz puset almayı nasıl unuttuk ya?
Ya sorma ya, nasıl artık işte. Acemilikten ne yapalım?
Ya.
Neyse gider alırız en güvenlisi hangisiyse.
Bu bebek arabasıyla takım olanlar var ya, onlardan alalım.
Aha olur. Ya hallederim ben ya. Yani sen bana bırak, bana güven. Bakıcı işini ne yapalım?
Ne bakıcısı ya? Ben bakarım kızımıza. Onu yediririm, içiririm, giydiririm. Bizim bakıcıya ihtiyacımız yok.
Yani bebek uyutmaz derler ama sen bilirsin.
Vallahi uyutmazsa uyutmasın. Biz sabahlarız kızımla gerekirse. Hı?
Ya bence yine de bir bakıcıyı es geçmeyelim ya. Hem sen de yorulmamış olursun yani. Bebeğimizle daha fazla vakit geçirirsin, daha çok ilgilenirsin. Kasis var, kasis var, kasis var.
Ya ama ben şimdi kızımızı paylaşmak istemiyorum ki kimseyle. Daha sonra biraz daha büyüyünce konuşalım, olur mu?
Tamam, sen nasıl istersen. Nasıl güzel kokuyor değil mi?
Mis gibi.
Koklasana benim için.
Oh, melek gibi kokuyor ya. Melek gibi kokuyor bu resmen. Baba da çok güzel araba kullanıyor değil mi? Ne güzel araba sürüyor baba. Bebeğim gelmiş bizim kızımız.
Dedesiyle tanışacak benim prensesim ya. Dedeyle tanışacak.
Melek.
Dikkatli gidin olur mu?
Sana da kolay gelsin, yorma kendini. Hadi görüşürüz de bakalım Kahraman amcana.
Babası diyelim. Hadi görüşürüz.
Sence baban ne tepki verecek?
Yani önce bir şaşırır ama sonra sevinecek. Ne yapsın?
Sevinir mi gerçekten?
Bunu gören biri sevinmez mi ya? Şunu gören.
Gel bakalım babaya.
Gel bakayım sen. Gel bakayım sen. Gel bakayım lan. Sen asansöre mi bineceksin sen?
Kahraman babası. Oğlum.
Sen asansör.
Merhaba Oylum.
Merhaba.
Kızımız.
Öyle mi? Çok, çok, çok tatlı. Maşallah. Evlat mı edindiniz?
Koruyucu ailesi olduk.
Güle güle büyütün. Çok güzel bir hayat olsun inşallah.
Sağ ol.
Hoşça kalın.
Bak heyecanlandı seni görünce. İçeri geçelim biraz da orada şaşır istersen. Gel güzel.
Nasıl yani?
Baba, bu kızımız senin de torunun.
Biz koruyucu aile olduk. Yani evlat edinmek istiyorduk aslında ama hani bazı şartları yerine getirmemiz gerekiyormuş onun için.
Ama sonra edineceğiz.
Evet, şartlar uyunca. Değil mi kızım? Değil mi güzelim benim? Kızım dedeye merhaba demek ister misin? Bak bu yakışıklı adam senin deden. Merhaba de. Merhaba de bakalım. Al sana kucağına. Git bakalım.
Koruyucu aile demek ha?
Hı hı.
Anladım.
Baksana ya şuna baba.
Çok şeker. Ha?
Çok şeker mi? Sadece çok şeker mi?
Ne diyeyim oğlum? Yani böyle birdenbire çıkıp karşıma bu torunun deyip kucağıma verdiniz. Yani
Sevinmedin mi baba? Biz sevinirsin diye düşünmüştük.
sevindim, sevindim tabii de yani izin verin bir şaşırayım değil mi? Yani insan bir söyler.
Ya haklısın baba ya.
He?
Biz öyle birden oldu. Birden olunca ne oldu sen bana? Gülücük mü atıyorsun sen bana ya?
He?
Ha?
He? Peki torunumun adı ne?
Henüz ona karar veremedik yani şu an bir ismi yok.
Sen benim torunum musun? He? Ben de Oltan dede. Gerçi dede olmak için işte biraz gencim hala ama bu senin annenle baban yüzünden olduk işte. Hı?
Alayım mı dedesi artık?
Evet. Evet.
Çok güzel değil mi baba ya?
Çok güzel. Bütün bebekler güzeldir. Ne diyeyim? Güle güle büyütün. İyi günlerini görün inşallah.
Ben dedim sana başta bir şaşıracak, sonra sevinecek.
Ama nasıl sevinmesin bu meleğe? Hı?